Merhaba arkadaşlar. Bugün kano, kanoya bineceğiz. Hadi kanoya binelim.
Ee, önceden binmiş miydin kanoya?
Evet. Bindik.
İkimiz beraber binmiştik.
Ama o zaman çok dalga vardı.
İki kişilik kanoya bineceğiz. Ee, çok dalga vardı. Sonra bizi yine Bodrum'daydık. Ne yaptılar? Jet ski ile çekip aldılar.
Bizi tekneyle, tekne tekne anne o tekneye gideceğiz ki.
<laughs> Jet ski'ye bağladılar, hayır.
Ha.
Evet. Ee, Kemer'de de binmiştik.
Şuna bak.
Yeniden burada bineceğiz. Hatta sen parasailing'i de binmiştin, hatırlıyor musun anneciğim, beş yaşındayken?
Yok, hatırlamıyorum.
Hatırlıyorsun, çok korkmuştun.
Ay hatırlamıyorum. Aa,
Gel bakalım. Hangi kanoya bineceğiz?
şu turuncu olan. Şu büyük.
Hadi yürü bakalım. Tamam. Turuncu iki kişilik olan kanoya bineceğiz. Birazcık daha büyüsün Çağan. Tek başına kendisi de binebilir. Biraz dalgalı ama olsun. O zaman ne yapıyoruz? Hadi kano maceramız başlasın.
Başlayalım.
<laughs>
Ee, çok yavaş gittik. Dalgalar bizi döndürdü. Ondan sonra buraya geldik. Bu kadar.
Su çok temiz değil mi?
Evet. İlerlerde ama biraz.
Sonra yanımızdan jet ski falan geçti. Onlar dalga yaptı bayağı.
Evet, orada bitti. Şimdi arkadaşlar ee, şuraya doğru yüzeceğim.
Da dalarak mı? <laughs>
Evet.
Balıklama da alsaydın ya anneciğim.
Nej. Nej. Nej.
Ja, men jeg bruger den ikke.
Kroppen er rigtig vand.
Jeg bruger den kun til at lave drinks.
Aferin.
Prøv at se, jeg kan sprøjte vand på dig. Åh nej, oh my god.
Evet şimdi buraya kadar yüzdük. Şimdi atlayacağım.
Ama nasıl atlayacağım? Çivleme mi?
Ee, yani atlamalar, atlamaları göstereceğim.
Gel buraya. Buraya gidiyoruz.
Hangi atlamaları? Hadi başlayalım. Ana buraya düştü. Tamam. Hadi yüzelim. Abone olmayı unutmayın. Evet. Şimdi arkadaşlar denize gidiyoruz.
Evet, havuzdan denize geçiyoruz.
Hep birlikte. Evet.
Bir önden ilerle anneciğim sen.
Denize gidiyoruz.
Hava çok sıcak değil mi oğlum?
Evet.
Biz denizde kanoya bindik zaten ama şimdi bir de e, yüzerken balıkların olduğu yere gidelim. Orada arkadaşlarını da görsün.
Evet.
Bizler de görelim.
Gördüm.
<laughs> Burada yapay kum yapmışlar.
Evet, yapar.
Normalde taşlık denizli. Taşlıklı, taşlı.
Altında bir tane şey koymuşlar. Onun üstüne de kum koymuşlar.
Hmm.
Evet. Kazanıyorum.
Her sene kum getirtiyorlarmış buradan. Hı.
Aferin annem denize.
Bu şekilde yapay kum oluşturuyorlar. Gel bakalım. Hadi gir anneciğim. Su soğuk normal.
Aa, ılıkmış.
Normalin biraz bir tık daha üstünde soğuk.
Ilık. Aa, ılık.
Ilık mı şu an? Hmm.
Biraz soğuk gerçeği. Evet.
<laughs> Balıkları. Deniz ayakkabılarını giyseydik iyi olurdu.
Yok ben burayı da görelim ama çok, çok balık var.
Hadi gir birazcık. Balık hiç göremiyorum ben şu an.
Göremez.
Ha gayret.
Alta basamam taşlar ayağım.
Hadi gözlüğünü tak.
Tamam. Suya bakacağım. Balık var mı?
Tamam anneciğim, gözlüğünü tak. Su çok temiz ama. Mavi bayraklıymış buranın denizi. Bir anda gir. Gir bir anda.
Bir anda girmeyeceğim, böyle buraya tutunacağım da bakacağım.
Bak bir çağın daha var. Hadi.
Balık gördüm.
Hadi. Gör, bir şey yapmaz balık. Hadi lütfen yüzer misin şuraya kadar?
Hem yüzeceğim tam. Orada balık gördüm.
Hadi anneciğim, bak arkadaş bekliyor seni. Hadi. Çık oradan. Oğlum. Can ne yapıyorsun?
Evet.
Yüzsene oğlum biraz.
Yüzdüm anne ama soğuk anlamda.
Alışırdın.
Tam biraz daha yüzdüm.
Evet bence de yüz. Hadi şu ileriye kadar git gel bakalım.
Tekrar
Kulaç atarak. Hadi. Gitsene oğlum. <laughs> Ya bir şey yapmaz.
çok büyük bir balık gördüm. Arkadaşlar.
Bir şey yapmaz. O senden korkuyor.
Korkmadı. Gitmedi. Yanında duvar.
Çağancığım yüzmüyor musun şu an?
Yok.
Deniz ayakkabılarını getirelim mi?
Ama su çok güzel.
Evet çok güzel.
Ama anne balık olmasa yüzerdim.
E, balıklar olsun, onların sana zararı yok. Onlar ısırmaz.
Neden?
Yengeç değil onlar.
Hı.
<laughs> Sokmaz, şey yapmazlar.
Neden burada yengeç yok?
Yani kum, kumlu olan yerde daha çok oluyor. Hadi sallayayım seni.
Tamam. Hmm. Hmm. Ama bak arkamızda da şey sporları var.
Evet.
Arkadaşlarımızı gösterirsin.
Gitmiştik zaten oğlum oraya.
Tekrar göster. Tekneler var. Tam değişik bir araba var.
Jet car değil ama o.
Bu. Jetler.
Hadi hızlı sallan bakalım.
Seni çekerken düşüyormuşum denize. <laughs>
Ama şey yapıyor.
Hadi iskeleye de gidelim.
Tamam.
Sallanacaksan biraz daha sallan ama.
Yok. İneceğim.
Peki. Dikkatli in.
Ama ben inerim. Şimdi arkadaşlar iskeleye doğru geldik.
Oo, bugün çok rüzgarlı hava ya.
Burada şezlongda.
İlerle. Evet. İlerle anneciğim. Önden gider misin oğlum? Çok keyifli o, yapmıştık seninle. Bizi düşürmeye çalıştı ama düşmedik. <laughs> Düşüremedi. Ama bugünküler bence düşer. Çünkü bugün deniz bayağı dalgalı. Normalin üstünde yani. Ay çok güzel görünüyor. Bak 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 bak. <laughs> Bak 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 şimdi düşürmeye çalışacak Çağan. <laughs>
Bu düşüremedi.
Sen de yine yaparız bir ara. Burada normalde atlayış yapıyorlar değil mi oğlum?
Ama
Hayır sakın. <laughs> Şu an adı bayağı derin burası. Evet. Bak atladılar.
artık rüzgar var.
Oo çok rüzgar var. Evet, karşıdaki adalara bak. Şu en en böyle hayalet gibi görünen ada Kos Adası. Ee, şu adanın tomurcuk yaşaması var. Şu küçük ada. Burada bir sürü ada var ama işte bizim değil. Onlar bizim, evet, ama Kos Adası bizim değil. Buradan da çok keyifli bir şekilde dalış yapabiliyoruz. Güneş, bu deniz gözlüğümüzü taktığımız zamanda da balıkları görebiliyoruz ve bir sürü kocaman balıklar var burada.
Evet, şu kadar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, videomuzun sonuna geldik. Like atın, abone olun. Ondan sonra zil tuşuna basın.
Ne kadar e, like istiyorsun mesela?
Hmm.
Diyordun ya kendi çekerken videoyu.
on elli bin.
Oo. <laughs> Başka ne diyoruz?
Hayır.
Yorum yapmayı
Ve evet, yorum yapmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın.
yeni videolarda
Hepinize
yeni videolarda görüşmek üzere.
görüşürüz.
Bye bye.